Nice eyledin. Bir cevherdin şu gönlümde. Som altındın, tunç eyledin. Kadrim bilmen ahvalimde, gözden düştün, paça eyledin. Dost olan korur hakkını, yanıp kavrulsa da gönü. Ne sandın nankör sen seni, insanlıktan kaç eyledin. Dişi kuş yuvada farga, tez bozar olursa karga. Karın çirkin değmez narga, etiketi neçe eyledin. Kurulu düzendim dersin, 7 yıl çiğnedin, yersin. Serkeş ettin, darp edersin, dayak başa tac eyledin. Çektim 7 sene düze, sevgin koydum derin öze. En son bakacağın yüze, gider ayak S, Ç eyledin. Gönül sarayım yapıyı, zulmün kazmasız yıkıyı, dönüp gelecek kapıyı elin ile biç eyledin. Veremen hesap gününde, sayılmaz günah dününde, Allah ve Resul indinde sallallahu aleyhi ve sellem kocaman bir suç eyledin. Selefi yaktın anca, ne yaptım sandın sen sence? Yar kıymetin bilmeyince sen kendini hiç eyledin. Aşık Selefi.